Muhyiddin Arabi Hazretleri Mısır'a giderken yolda şahit olduğu bir hadiseyi şöyle anlatır. Yolda otlar arasında hayatının 30 yılını geçiren bir kimseyle karşılaştım. Bu zatın hallerini çok beğendim. Yanında kaldığım 3 gün zarfında hep ibadetle meşgul oldu. Fakat o günde bir defa deniz kenarına gidip 3 balık tutardı. Bunlardan birini yer, birini misafirine ikram eder, birini de yeniden suya bırakırdı. Ayrılacağım zaman vedalaşırken bana nereye gideceğimi sordu. Mısır'a gideceğimi söyleyince, benim üstadım da Mısır'dadır. Acaba oraya varınca hocama benim hürmet ve selamlarımı söyler misin? Bana nasihat buyurmasını istirham ediyorum, dedi. Ben de peki dedim. Fakat hayret ettim. Çünkü hocam diye bahsettiği o kimseyi tanıyordum. Dünyaya meyletmiş, zengin bir kimseydi. Nihayet onu Mısır'da sarayda buldum. Görünüşte büyük debdebe içinde bir hayatı vardı. Talebesinin selam ve hürmetini söyledikten sonra nasihat istediğini de bildirdim. Dedi ki, ona söyleyiniz. Gönlünden dünya muhabbetini silsin. Bu kimsenin yaşadığı hayatla söylediği söze hayretim daha çok arttı. Dönüşümde o talebeye hocasının sözlerini aktarınca derinden bir ah çekti ve ben burada 30 senedir Cenab-ı Hakk'a ibadet yapıyorsam da hakikatte gönlümde hala dünya sevgisi vardır. Üstadım dünya nimetleri ve zinetleri içinde yaşıyorsa da kalbinde zerre kadar dünya muhabbeti yoktur. İşte aramızdaki fark budur, dedi.